Merhabalar, Önem Bilişim Sunucu ve Yazılım Hizmetlerine hoş geldiniz. Bugün sizlere Önem Bilişim tarafından herhangi bir Windows V D S alınması halinde nasıl giriş yapabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle alım sağladıktan sonra teknik profesyonel ekibimiz V D S teslim ettikten sonra son siparişlerim kısmında aktif bir şekilde gözükecektir. Şimdi işlem diyerek tıklıyorum. Ürün detayına girmem halinde şu anda otomasyonum yükleniyor ve burada otomasyonum yer almaktadır. Öncelikle Windows arama kısmına geliyorum. Uzak masaüstü yazmam halinde Windows'un programı çıkmaktadır. Şimdi bu kısımda giriş bilgileri diye olan bir kısmımız var. Buradan I P adresini kopyala dedim. Yapıştırdım ve bağlana tıkladım. Ardından daha fazla seçenek deyip başka bir hesap kullan diyorum. Kullanıcı adını kopyalıyorum. Şifre kısmını da kopyalıyorum. Tamam diyorum. Bana bir sertifika sormaktadır. Burada da evet demem halinde sorunsuz olarak V D S'e giriş sağlıyorum. Önem Bilişim sunucu ve yazılım hizmetleri olarak takıldığınız bir kısımda sizlere destek vermek için her zaman müsaitliğimizin olduğunu unutmayın lütfen. İstediğiniz zaman destek talebi açarak sorularınızı sorabilir. Sorununuz olduğunda da sorununuz hakkında talep açmanız halinde ekibimiz sizlere detaylı olarak yardımcı olacaktır.